Bugün sizlere hem evlerde hem de işletmenizde kullanabileceğiniz çok farklı bir buz makinesini tanıtacağım. Herkese merhaba, Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Bugün By Kitchen'ın yeni küre buz makinesiyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere endüstriyel mutfaklarda, gittiğiniz barlarda, kokteyl barlarda, restoranlarda sürekli küre buzlar görüyorsunuz. Daha sonra sizler de sürekli bu küre buzları müşterilerinize aslında veriyorsunuz. Bu küre buzları misafirlerinize vermek için ya dışarıdan temin etmeniz gerekiyor ya da çok yüksek maliyetli buz makineleri almanız gerekiyor. Ancak bu kadar çok tüketiminiz olmamasına rağmen bu kadar yüksek maliyete gerek var mı? Aslında artık yok. By Kitchen'ın yeni makinesiyle bu sorunu tamamen kökten çözüyoruz ve ürünü gösteriyoruz. Biraz ağır. Hemen çıkarmaya başlayalım. Ben de çıkartırken ürünle ilgili size bazı bilgiler vereyim. By Kitchen'ın küre buz makinesi yirmi dört saatte yüz altmış adet buz yapabiliyor. Yani yüz altmış tane küre buzunuz olabiliyor. Ve bunların her biri altmış dört gram. Toplam kapasitesi yirmi dört saatte on kilo. Yani şöyle toparlayabilirim. kırk dakikada dört tane küre buz yapıyor. Bu da ortalama iki yüz kırk gram buz yapma anlamına geliyor. Evet, kısaca toparlarsam içinde bir nokta altı litrelik bir tane su tankı var. Her kırk dakikada dört tane küre buz dökebiliyor ve buzların bir tanesi altmış dört gram. Yani bir bardak için fazlasıyla yeterli olacaktır. Bunları yaptıktan sonra daha sonra yapıp hemen tüketmek zorunda da değilsiniz. Bunları stoklayabilirsiniz. Zaten bir sıvı içinde vereceğiniz için buzun rengi de sıvı döktüğünüz zaman zaten açılacaktır. Doğal olarak bir beyazlama vesaire olmayacak ve çok temiz, çok şeffaf buzlar yaptığını söyleyebilirim. Su gelirine ve su giderine de ürünü bağlayabiliyorsunuz. Arkasında bu girişleri de mevcut. Ön tarafını açıyorum. Şimdi bu kabı çıkardım. Aa, bak içine çok güzel şeyler geliyor. Siz uğraşmayın, elleriniz üşümesin diye çok güzel bir buz maşası da yanında göndermişler. Bir de yanında su geliri ve su gideri için iki tane de boru çıkıyor. Şu küçük olan su gelir için, arıtmaya bağlamak için. Bu büyük olan da su gideri, gidere bağlamak için. Buzların toplandığı bir hazneye de geliyor. Bunun altına da suyu doldurduğunuz alan var. Zaten max bölümünü görebiliyorsunuz. Açık bir alan aynı zamanda. Zaten bir nokta altı litre alıyor. Çok fazla su almıyor. Bu da fazlasıyla işinizi görecektir zaten. Tabii cihaz soğudukça, içindeki buzlar yapıldıkça üretim süresi de bence biraz daha kısalacaktır. Su bağlantısı ve su gideri de var. Yani bütün gece açık bırakabilirsiniz. Başında beklemenize de gerek yok. Açıp gittiğinizde sabah kendinize fazlasıyla buz olacaktır. Belki de akşam servisini tamamen yeteceği kadar da buz çıkartabilir. Yani kırk dakikada dört buz aslında çok iyi. Her saat başı dört buz desek dahi çok sıcak bir ortamda çalıştığını varsayıyorum. sekiz saat çalıştığı zaman ortalama yirmi dört tane sabah buz yapacağı anlamına geliyor. Şöyle bir aparat geliyor. Plastik esnek bir aparat da gelmiş. Benim anladığım kadarıyla düştüğü zaman buzların şeklinin bozulmaması için böyle yumuşak bir alan yapmışlar. Bunu da altına yerleştiriyorum. Böyle olduğunu varsayıyorum. İçinde de su doldurduğunuz alan şurası. Burada görünüyor zaten. Filtre bölümü de var. Buradan da su dolduruluyor. Ve hemen üretmeye başlıyor. Ben bir su alıp geleyim diyeceğim. Reji hazırlamış bile suyu. Suyumuzu şöyle döküyoruz.
Evet, Max'ın hemen bir altında. Hemen haznesinin içine yerleştiriyorum. Kapağı kapadım ve on tuşuna bastım. Ürünü size şöyle çevireyim bir önce. Cihazı gördüğünüz gibi siyah bir tasarımla yapmışlar. Oldukça da şık. Yani barınıza böyle set üstü bir yere koyduğunuzda dükkanda bir şıklık katacak bir ürün. Aynı zamanda bu kadar şık, küçük ve kompakt olması da alandan tasarruf sağlıyor. Barlarda biliyorsunuz bu tip alanlar oldukça kısıtlı oluyor zaten. Bar altı zaten çok dolu oluyor dolaplarla. Bar üstünde, hatta belki de bir rafın üstünde bile değerlendirebileceğiniz bir ürün. Sadece bir su geliri ve su gideri lazım. Başka bir şey lazım değil. Aslında su gideri de muhtemelen lazım olacak. Su sürekli kendi içine çevirdiği için bir su giderine ihtiyacı olmayacak muhtemelen. Sadece otomatik temizleme modunu aldığınızda ihtiyacı olabilir. Cihazın kendine otomatik temizleme modu da var. Biliyorsunuz buz makinenin temizleme sıvıları var. Bunları kullanarak cihazınızda otomatik temizleme modunda kendini temizlemesini sağlayabilirsiniz. İçindeki buz haznesi de ortalama üç kilo kapasiteye sahip. Yani altmış dört gramlık buz yaptığını varsayarsak ortalama kırk beş ila elli adet civarında buzu stoklayabiliyor. Zaten akşamdan hazırlayıp sabah aldığınız buzları da tekrar stoklayıp makineyi tekrar çalıştırabiliyorsunuz. Ben şeklini çok beğendim. Dükkanda açıkçası çok güzel bir görünüm sağlayacaktır ve çalışması da çok basit. Bir tek açma ve kapama tuşu var. Makinenizi temizleyeceksiniz, suyunu koyacaksınız ve buz yapmasını bekleyeceksiniz. Da şu an buradan çok sağlam soğuk havada üflemeye başladı. Videonun başında söylediğim gibi çok yüksek maliyetlerle çok az bir tüketiminiz olmasına rağmen çok pahalı bir buz makinesi almanıza ihtiyacınız yok. Veya küre buz al kullanmanız gerekiyorsa nereden geldiğini ve hangi suyla yapıldığına emin olmadığınız dışarıdan bir buz almanıza ihtiyacınız yok. Kendi buzunuzu kendi suyunuza yaparak eğer düşük de tüketiminiz varsa dükkanınızda bu ürünle yeterince küre buz sağlayabileceğinize emin olabilirsiniz. Videonun devamında biz yapmasını bekleyeceğiz. Ortalama otuz beş kırk dakika sonra görüşmek üzere diyelim. kırk dakika sonrasında tekrar karşılaşırız. Evet, yaklaşık kırk dakika içinde tam dediği gibi bize dört tane buz verdi. Hatta yaklaşık otuz altı otuz yedi dakika sürdü. Ön tarafındaki haznesi şimdi açıp buzları alacağım. Hatta biz biraz az su koyduğumuz için suyun da bittiğini söyledi. Evet. Elimde de bu buza uygun yaklaşık üç yüz mililitre civarında bir bardak var. Bununla çok farklı içecekleri servis edebilirsiniz. Buz da gördüğünüz gibi şeffafa yakın oldukça güzel buzlar vermiş. Bir bardağın içine doldurduğunuz zaman da tam olarak gördüğünüz gibi fazlasıyla yeterli olacak durumda. Eğer yeterli olmasa tabii ki ikinci şeyi de atabilirsiniz ama ikinci buzu attığınız zaman gördüğünüz gibi yukarıda ciddi bir taşma yapıyor. Yani bir tanesi aslında yaptığınız ürüne göre değişmekle beraber servis için yeterli olacaktır. Zaten altmış dört gramlık bir buz yapıyor. Normal bizim standart kullandığımız buzlar on sekiz gram, maksimum yirmi gram oluyor. Yani burada kullandığınız buz aslında o buzdan üç üç buçuk taneye tekabül ediyor. Yani zaten bu bardağa bir kokteyl hazırlasanız veya bir içecek koysanız zaten o buzdan dört tane falan koyarsınız. Bu da tek başına bunu karşılayabiliyor. altmış dört gramla bunu tek buzda size verebiliyor ve tabii ki çok daha güzel bir biçimde veriyor.
Bu arada biteli bayağı bir on on beş dakika oldu. Buzlarda herhangi bir erime de olmadı. İçinde güzel soğutuyor cihaz. Yani içinde de bir uzun bir süre saklayabileceğini söyleyebilirim. İşletmenizde kullanacaksanız da akşamdan açıp sabah geldiğinizde buzları almak veya içinde veya bir buzdolabında bunları saklamak en doğrusu olacaktır. Oldukça da makul fiyatlarla da bunu çözüyor By Kitchen'ın küre buz makinesi. Eğer ürünü daha detaylı görmek isterseniz Cafemarkt'ta Mecidiyeköy'de bulunan deneyim merkezine gelip ürünü detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ürün hakkında detaylı bilgi isterseniz de hem bu videonun altına hem de Cafemarkt'ta arayarak konusu uzman ekipten istediğiniz zaman bilgileri elde edebilirsiniz. Gastronomi sektöründeki yeniliklerden, karşılaştırmalı videolardan ve sektöre ait güncel bilgilerden haberdar olmak için mutlaka bildirimlerinizi açın ve bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.